Mücadele arkadaşlarım, sevgili basın emekçileri, ben de hepinizi öncelikle saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Evet, bugün burada bir kez daha sağlığımızdan da, haklarımızdan da vazgeçmiyoruz, vazgeçmeyeceğiz, mücadele etmeye devam edeceğiz demek için bir aradayız. Bugün Türkiye'nin her yerinde, bütün iş yerleri önünde hep birlikte bu mücadeleyi kararlılıkla yürüteceğimizi bir kez daha söyleyeceğiz. Evet, salgın var ve biz bu salgını en derinden yaşayan, en iyi fark eden sağlık emekçileriyiz. Ama başından beri bütün uyarılarımıza rağmen alınmayan önlemlerden, alınmayan tedbirlerden dolayı ölen ve hastalanan sağlık emekçileriyiz. Evet, virüs bizi öldürmedi. Virüs bizi hastalandırmadı. Bizi alınmayan tedbirler, Sağlık Bakanlığı'nın ısrarla uygulamak istemediği yanlış politikalar hastalandırdı. Bir kez daha ifade ediyoruz. Bu ölümlerin, bu hastalıkların sorumlusu bu önlemleri almayan bakanlıktır. Evet sevgili arkadaşlar, hakkınız ödenmez diyorlar. Kabul etmiyoruz. Hakkımız ödenir ve biz hakkımızın mücadelesini sürdüreceğiz. Biz kimseden iyilik istemiyoruz. Biz kimseden sadaka da istemiyoruz. Biz emeğimizin karşılığını istiyoruz. Yıllardır sömürdükleri, her geçen gün sömürüyü derinleştirdikleri emeğimizin karşılığını istiyoruz ve bunu almak için de mücadele etmeye devam edeceğiz. Mart ayında dediler ki, müjde müjde, üç ay tavandan ek ödeme. Biz bu müjdenin ne demek olduğunu biliyorduk. Ve bugün bu performansta yaşananlar bizleri şaşırtmadı. Çünkü biz yıllardır bu performans adaletsizliğini yaşıyoruz. Ve o balon patladığında o balondan bir kez daha adaletsizlik çıktı, eşitsizlik çıktı, ayrımcılık çıktı. Bizi birbirimize düşman eden, bizim iş barışımızı bozan, ekip anlayışımıza zarar veren zihniyet çıktı. Biz bunu kabul etmiyoruz dedik, etmeyeceğiz. Bugün de bir kez daha performans değil, emeğimizin karşılığı olan temel ücret diyoruz. Maaşımıza ve emekliliğimize yansıyacak temel ücret. Salgınla beraber bir kez daha bu hastanelerin ne kadar ağır ve çok tehlikeli iş yerleri olduğu ortaya çıktı. O yüzden diyoruz ki sizin çıkardığınız o kadük yıpranma payı, bize dokuz yıla bir yıl veren yıpranma payınızı istemiyoruz.
Biz beş yıla bir yıpranma payı istiyoruz. Ayrıca bu salgın dönemi için artı bir yıl yıpranma payı istiyoruz. Bu bizim hakkımız, hakkımızı bir kez daha alana kadar mücadele edeceğiz. Ben bugüne kadar yürüttüğümüz bu mücadeleye olan güvenimle, bu örgüte olan umudum ve güvenimle hepinizi bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Bu salgında bundan önce ve bundan sonra yürüttüğünüz bu mücadele için hepinizin emeğine, yüreğine sağlık arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.